Murat Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Geçmiş olsun öncelikle.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Efendim bize e, neden başvurmuştunuz? Sıkıntınız neydi?
Ee, benim kalçamda sinir sıkışması var. Bir de bel fıtığı.
Evet, L beş S bir de problem var.
Aynen.
L dört L üçte e, küçük fıtıklarınız var. Peki buraya gelmeden evvel e, ki haliniz, yani bundan e, yarım saat, bir saat evvelki haliniz, e, nereniz şiddetli ağrıyor diyordunuz? Anlatır mısınız efendim?
Vallahi e, şu an o kadar ağrım yok yani hocam sağ olsun. Te çok teşekkür ederim. Şu an e, ağrım gitti gibi. Hiçbir şey yok yani müdahale ettiği için hafif bir ağrım var.
E, yani işlem yapılan yer az bir şey ağrıyor.
Evet. Evet, bu da işlem yaptığı için gözüküyor. Şu an bir ağrım yok.
Evet, bu ilk, evet, bu ilk seansınız.
Aynen.
Size burada ilaç, iğne yapıldı mı ya da tavsiye edildi mi?
Hayır.
Daha evvel hiçbir e, doktora başvurmuş muydunuz efendim?
E, tabii ki yani ben bana iğneler yazdılar.
Ne dediler size?
Mesela Romatem'e gittim.
Evet.
Romatem ben e, bir sürü de para verdim. Hatta şu an şikayet ettim yani Romatem'i.
Evet.
Bana e, bel fıtığında yüzde yetmiş, yüzde seksen başarı dediler. Hiçbirini e, ben görmedim. Yani nasıl gittiysem daha kötü oldu yani benim için.
Evet. Yani ilk
Doktorlar da ameliyat dediler benim için yani.
ameliyat dediler. Siz ameliyat olmadınız.
Tabii ameliyat olmadı. Ben e, bir arkadaşım tavsiyesiyle geldim buraya.
O
O iyileşmiş. E, ondan dolayı e, sağ olsun telefonunu verdi. E, ben de aradım işte. Bugüne randevu aldım. Geldim sağ olsun hocam da yardımcı oldu.
size sağ olun efendim. İlk seansa Allah'a şükürler olsun. İyiyim diyorsunuz.
Çok şükür vallahi şu an iyiyim.
Peki Allah daha iyi etsin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ameliyat kimseye önermiyoruz tabii. Siz de e, önerir misiniz?
Yani ameliyat e, yani hiç kimse iyi bir şey değil söylediler yani hiç yüzde doksan dokuz ameliyat olmayın dediler bana yani.
Önereceğinizi.
Şimdi olan arkadaş da var bir tane de Amerika hastanesinde adam üç ay yatalı kaldı. Kesinlikle dedi bana Murat ameliyat asla dedi. Ne edersen et ameliyata yaklaşma.
Peki efendim, birçok yere başvurdunuz. Daha ilk seansta e, böyle bütün ağrılarınızın kesildiğini hiç e, gördünüz mü?
Tabii. Yok.
İlk defa burada gördünüz.
Burada. Evet.
Peki şu an hiçbir ağrım yok diyorsun elhamdülillah.
Yok, çok şükür şu an bir şey yok.
Seanslarınıza devam edeceksiniz.
Aynen öyle.
Peki efendim, geçmiş olsun, şifalarınızın daim olmasını dileyerek kendinize dikkat etmenizi e, söylüyorum.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun efendim. E, sizi buraya önerenden de aslında Allah razı olsun. E, çünkü ameliyat olmanıza engel olmuş e, bir kişi olarak kabul ediyoruz o kardeşimizi.
Evet.
E, tabii o da herhalde üç sene evvel geldi.
Aynen.
üç sene evvel geldi, iyileşti. üç senede hiçbir sorun yaşamıyor. Kaldı ki yirmi yirmi beş sene evvelki hastalarımız da Allah'a şükürler olsun hala hasta göndermeye devam eden sağlıklı olan hastalarımız var. Ee, yani bu süreçte e, görmediğimiz hastalardan da şikayetler olsa zaten görürüz. Ee, iyilerse Allah sağlık versin.
Evet.
Ölümlü dünyadayız, ölmüşlerse de Allah rahmet etsin diyorum. Çünkü yaşlı hastalarımız da çok. Bunu söylemek istiyorum, evet.
Aynen.
Peki Murat Bey, geçmiş olsun tekrar tekrar.
Sağ olasın.
Allah'a emanet olunuz inşallah.
Teşekkür ederim.